Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Reeder Teknoloji'nin halka arz dağıtım bilgilerini paylaşacağım. Öncelikle bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Reeder Teknoloji halka arz videosuna hemen geçecek olursak, kısaca Reeder'la ilgili bilgilere geçelim. Ödenmiş sermayesi yedi yüz seksen milyon, yüz yetmiş milyon sermaye artırım yapacak, yüzde on yedi nokta seksen dokuz olacak. Ortak satışı ise kırk beş milyon, toplamda iki yüz on beş milyon lot halka arz olmuş olacak. Halka açıklık oranı yüzde yirmi iki nokta altmış üçe gelecek bu şekilde. Ortaklık yapısında Uygar Saral otuz altı nokta seksen birden yirmi beş nokta elliye düşecek. Müşerref Sezen Saral'ın yirmi dört nokta sıfır altıdan on dokuz yetmiş beşe, Fatma Sibel Çöl'ün on beş nokta doksan beşten on üç nokta ona, Yusuf Çelenk'in on iki nokta altmış altıdan on nokta kırka, Aziz Köseoğlu'nun altı nokta kırk ikiden beş nokta yirmi altıya, Süreyya Saral'ın iki nokta kırk üçten bir doksan dokuza, Cevdet Saral'ın ise bir nokta altmış altıdan bir otuz yediye düşecek ve halka açıklık oranı yirmi iki nokta altmış üç olmuş olacak. Yönetim kurulunda Uygar Saral var, C E O ve Ayşegül Kocaoğlu C M O, Önder Polat ise C F O şeklinde. Şirketin tarihçesine bakacak olursak iki bin dokuz yılında bildiğiniz üzere ilk e-kitap okuyucu ile ilk pazara girmiş oldu. iki bin onda Android tablette yerel marka oldu. E-kitap sitesini açtı iki bin on birde. iki bin on ikide Turkcell, iki bin on üçte Intel, iki bin on dörtte Intel ile ilgili yüksek satışlara ulaştı. iki bin on beşte de ilk akıllı telefon ile en çok satan yirmi beş model arasına girmiş oldu. iki bin on altı yılında mağazalar açmaya başladı. iki bin on yedi yılında sekiz tablet modeliyle yüzde yirmi beş pazar payını almaya başladı. beş tane yeni telefon modeli sundu. Samsung operasyon merkezini kurdu. iki bin on sekiz yılında en çok satan tablet oldu Türkiye'de. Çinli stratejik ortaklık yaptı. Telefon, tablet ve akıllı saat üretim kapasiteli üretim tesisini açtı. iki bin on dokuz yılında beş ülkeyle ihracata başladı. iki bin yirmi yılında akıllı çocuk saati ve kızılötesi temas ateş ölçerini ürünlerini Türkiye'de ilk yerli üretimini gerçekleştirdi. iki bin yirmi bir yılında K V K ile teknik servis anlaşması yaptı. Kapasiteyi yeni üretim tesisi ile dört katına çıkartmış oldu ve Ar-Ge merkezini kurdu. iki bin yirmi ikide ise yeni merkez binasıyla dükkanı hizmete girmeye başladı. Reed dükkan şeklinde. Reeder, akıllı telefon, tablet, akıllı saat, kitap, okuyucu ve robot süpürgenin üretim ve satışını yapmakta. yedi yüz altmış dört tane çalışanı var. elli dört ilde de seksen dokuz mağazası var. Türkiye'nin en büyük yerli telefon üreticisi. yüzde altmışı kadın çalışan, Çin ve Kıbrıs'ta satışları ile dünya pazarında global olma yolunda. Cep telefonunda on sekiz modeli var. Tablette altı model, giyilebilir teknolojide üç model, akıllı ev aletlerinde bir model ve televizyonda da bir model şeklinde. Az önce de bahsettiğim gibi yedi yüz altmış dört çalışanın yüzde altmışı kadın, yüzde kırkı ise erkek.
Ve çalışanlar da işte yıllara göre artışları devam ediyor. yedi bölge, elli dört il ve seksen dokuz mağazası var. altı bin metrekare Samsun'da teknolojik üretim üssü var. Burada üretim tesislerini dört kat arttırdı. Samsun'da yine üç bin metrekarelikte Ar-Ge merkezi yeni ürün ve teknoloji üretimini gerçekleştirdi. Ve istihdamlarına da devam ediyor. Yatırım <clears throat> unsurları arasında pazarda güçlü bir konumu var. Ar-Ge çalışmalarıyla geleceğe yatırım yapıyor. Tecrübeli bir yönetim kadrosu var. Büyüme odaklı fon kullanımı, sürdürülebilir finansal performansı var ve güçlü de bilançosu mevcut. İşte iki bin yirmi ikide Reeder'ın telefon pazar payı beş nokta yirmi yediye yükseldi. Reeder'ın telefon satış adedi de yıllara göre burada işte iki yüz on beş binden dört yüz kırk dokuz bine, daha sonra da altı yüz yirmi iki bine kadar yükselmiş. Reeder satışları son üç yıllık süreçte yüzde dört, yüzde yetmiş dört nokta yetmişlik bir büyüme sağlamış. Mobil telefon pazarında beşinci en büyük oyuncu. Yine mobil telefon pazarında yüzde beş altı pazar payına sahip. Yıl toplamda da dört nokta sekiz milyon adet akıllı telefon, tablet, akıllı saat, akıllı T V, temizlik robotu, anakart üretim kapasitesine de aynı zamanda sahip bir şirket. Ar-Ge çalışmalarına devam ediyor. Sanayi Bakanlığı ve Teknoloji Bakanlığı'yla resmi onay almış. Ar-Ge merkezine sahip ve lisans, yüksek lisans, doktora eğitimi tamamlamış kadrosunda çalışanları mevcut. Müşterinin talebine göre Ar-Ge faaliyetlerini devam ediyor ve devletin teşviklerinden de yararlanıyorlar bu manada ve patent marka kurumundan da tescillenmiş on yedi adet de markası ve yedi adet de endüstriyel tasarımı bulunmakta. Ar-Ge çalışmalarıyla ilgili uzaktan hasta izleme programı ile ilgili çalışmalar yapmaktalar. Halka arzın kullanım yerlerinde yüzde ellisini işletme sermayesini güçlendirmesinde, yüzde yirmisini tesis, makine ve cihaz yatırımları ile kapasite artışında yapacaklar. yüzde on beşinde de cep telefonu L C D panel üretim tesisi yatırımında, yüzde beşini cep telefonu batarya üretim tesisi yatırımında, yüzde beşini Ar-Ge ve Ürge çalışmalarında, yüzde beşini de girişim teknoloji yatırımlarında kullanmayı planlıyorlar. Net satışları yıllara göre artış durumunda. Baktığımız zaman iki yüz otuz dokuz milyon, dört yüz elli bir milyon, dokuz yüz kırk üç milyon, bir milyara kadar yükseltmiş ve ilk çeyrek verilerinde de iki yüz kırk sekizden üç yüz yetmiş dokuza yükselttiğini görüyoruz. Yine brüt karı burada yirmi, yirmi beş, elli bir, elli, elli beş, elli seviyelerinde, yani elli ortalamalara brüt karları var. Favökleri ise yine kırk altı otuz dokuz bandında, net karları ise otuz yedi otuz üç bandında, karlılıkları da gayet, ıı, muazzam bir şekilde devam ediyor. Dönem varlıklarını yüzde iki yüz doksan üç artırmış üç yıl içerisinde. Yine duran varlıklarında yüzde üç yüz otuz yedi artırmış. Ciddi yükselişler var. Öz kaynaklarında yüzde dört yüz elli altı artış var. İşletme sermayesinde olumlu olduğunu görmekteyiz. Finansal borçluluk durumuna baktığımızda kısa vadeli borçları iki bin yirmi üçün son çeyrek verilerinde beş yüz üç milyona yükselmiş. Uzun vadeli borçlarda yüz elli üç milyon. Finansal Yani toplamda borçları altı yüz elli altı milyon olmuş. Burada nakit ve benzerleri düştüğümüz zaman altı yüz yirmi sekiz milyon borcu olduğunu görüyoruz. Bunun da FAVÖK oranı bir nokta kırk sekiz oranlarında. Bunun e, borçlarının biraz yükseldiğini görmekteyiz. Bu da yatırımlardan kaynaklanmakta. İşte burada dönem varlıklarının, duran varlıklarının da detaylarını görebiliyorsunuz. Videoyu durdurarak buralardan detaylara bakabilirsiniz. Yine kısa vadeli yükümlülükler, öz kaynakların detaylarını da buradan yıllar bazında görebiliyorsunuz. Yine satışlarını da burada yıllar bazında görmektesiniz. Halka arz dağıtım bilgilerine geçtiğimizde ise iki yüz on beş milyon lot bireysellere yüzde seksen beş pay ayrıldı. Yurt içi kurumsallara ise yüzde on beş pay ayrıldı. Bireysellere eşit dağıtım yapılacak. yüz seksen iki milyon yedi yüz elli bin lot eşit dağıtım olarak halka arz olacak. Burada muhtemel dağıtılacak lot sayılarına beş yüz bin ila iki milyon yedi yüz elli bin arasında başvuruların yapıldığını düşünürsek üç yüz altmış altı lot ile altmış altı lot arasında dağıtım gerçekleşebilir. Tabii ki daha önceki halka arzlardaki başvuru sayılarına bakacak olursak Tarkim'e iki milyon altı yüz yetmiş beş bin kişi katılmıştı. Bu seviyelerde altmış altı ile yetmiş arasında lotların dağıtılacağı gözükmekte eğer bu oranlar gerçekleşirse. Yine sizler de başvurularınızı yaparken bu buradaki lot tutarlarına bağlantılı olarak lotlarınızı, başvurularınızı yapabilirsiniz. Lot tahminim benim burada seksen lot olacak. yedi yüz kırk dört T L gibi bir dağıtım yapılacağını düşünmekteyim. on gün boyunca tavan serisi devam ederse de bu bin yüz altmış sekiz T L gibi bir kar elde etmenizi sağlayacak. Sulanma etkisine bakacak olursak defter değerini yüzde yüz on yedi artırıyor. Ödenmiş sermayesini yüzde yirmi iki artırıyor. Mevcut ortaklar için pay başına defter değeri yüzde yetmiş sekiz artarken yeni ortaklar için yüzde altmış sekiz azalıyor. Şirketin kasasına ise bir milyar beş yüz on sekiz milyon üç yüz seksen beş bin üç yüz elli sekiz T L girecek. Piyasa değeri defter değeri oranı üç nokta on dört olacak. F K'sı ise yirmi dört nokta altmış beş oluyor. İskontosu on bir nokta altmış üçten yüzde yirmi iskonto ile dokuz nokta otuz T L ile halka arz olacak. Taahhütlerine baktığımızda bir yıl boyunca bedelli bedel sermaye artırımı yapmayacağını, yine bir yıl boyunca payların satış devir gibi işlemler yapmayacağını, bir yıl boyunca payların halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını, fiyat istikrarını da planladığını görüyoruz. Yine FAVÖK taahhüdünün olduğu mevcut. FAVÖK taahhüdü ile ilgili de burada üç tane versiyon şeklinde gerçekleşecek. Örneğin gerçekleşen FAVÖK sekiz yüz milyon olursa taahhüt edilen FAVÖK dokuz yüz dokuz milyon idi. Eğer bu şekilde gerçekleşirse de yüzde on ikilik taahhüt farkına oranını şirketin pay miktarına oranlayarak ilave olarak bunlar paylar dağıtılacak. Yani on iki nokta sıfır sekiz şeklinde elinizde bulunan hisseler orantısında dağıtım yapılacak. Yine aynı şekilde dört yüz olursa dört yüz bin FAVÖK gerçekleşirse de burada yüzde elli gibi bir dağıtım olacak. Yine iki bin yirmi dörtteki taahhüt oranında da yüzde otuz altı nokta sıfır sekiz, bunlar tabii ki gerçekleşmeye durumuna göre değişkenlik gösterecek. Yine aynı şekilde net kar da ilave e, taahhüt hesabı da mevcut. Burada yine beş yüz milyon gerçekleşirse işte taahhüt edilen yedi yüz yirmi sekiz milyona karşılık yüzde otuz nokta otuz yedi şeklinde dağıtımlar gerçekleşecek hissenin elinizde bulunan hisseler doğrultusunda. Başvuru yerleri pazar endeksine baktığımızda ise başvurularınızı bankalardan yapabiliyorsunuz. Yine Yıldız Pazar hissesi olacak. Katılım endeksine uygun değil. T bir, T iki kullanılamaz. Nakden ve blokaj yöntemiyle de başvurularınızı yapabileceksiniz. Kısaca özetleyecek olursak bireysellere eşit dağıtım yapılacak on üç, on dört, on beş gün. Halka arzın başvuru tarihi on üç, on dört, on beş Eylül üç gün boyunca devam edecek. Halka arz başvuru saatleri on otuz on yedi. Halka arzın fiyatı dokuz nokta otuz T L. Halka arzın büyüklüğü bir milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon beş yüz bin T L şeklinde olacak. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.